Pardon. Evin kapısını çaldım çaldım. Kimse açmayınca ben de bahçe kapısından girdim. Handan Hanım'la görüşecektim.
Handan Hanım evde yok.
Tamam, ben sonra gelirim.
Ay yok, Handan Hanım gelir birazdan. Beklemek istersen bekleyebilirsin.
Ay Hikmet'in oğlunun yaptığı tam bir rezalet. Hele o mafya olmakla suçlaması yok mu? Yani akıl alır gibi değil.
Anneciğim babası suçsuz yere öldü. Bağırıp çağırması çok normal.
Anlıyorum kızım acısını ama insan biraz kontrollü olur.
Herkes senin gibi otokontrol sahibi değil anne. Bence sen bir istisnasın.
Kes artık Tuğba. Burası tartışılacak yer mi?
Özür dilerim baba.
Selda, son bir kez aileye başsağlığı dileyip gidelim, olur mu?
Farkında değil misin? Babam zaten duyduğu suçluluk duygusu yüzünden perişan.
Hadi biz arabada bekleyelim.
Ya.
Fatma Hanım, tekrar başınız sağ olsun.
Kerim Bey ne olur Cem adına ben sizden özür dilerim. O oldum olası böyle saldırgan bir çocuktu. Rahmetli Hikmet'e çektirmediği eziyet kalmazdı. Gece gündüz dua ederdi. Allah beni bu hayırsız evlattan kurtar diye.
Sağ ol.
Afiyet olsun. Ay bu arada benim adım Emine.
Benimki de Ayşe.
Handan Hanım'ı niye görmek istediğini sen söylemedin.
İş için. Bir tanıdığım yolladı. Handan Hanım'a git, o sana yardımcı olur dedi.
Sen geçen de gelmiştin. Yardım edeceğini falan söylemedi mi?
Sonra konuşuruz dedi.
Hayret. Madem iş arıyorsun, neden Handan Hanım sana ablasının evine bir temizlikçi arandığını söylemedi?
Bilmem ki.
Abla Selda Hanım'ın villası hemen biraz ileride. Evdeki çalışanlardan temizlik için birini aradıklarını duymuştum.
Belki de bilmiyordur.
Haklısın. Handan Hanım böyle şeylerle pek ilgilenmez. Ama ne yapalım biliyor musun? Sen bana telefonunu ver, hala birini arayıp aramadıklarını ben sana haber vereyim. Ha?
Ben en iyisi kalkayım.
Ay nereye kalkıyorsun? Daha kahveni içmedin. Hem bak Handan Hanım gelir birazdan, otur sen.
Yok, sonra tekrar gelirim. Kahve için sağ ol.
Rica ederim de dur Ayşe Hanım. Sen yani mis gibi villada çalışıp para kazanacaksın. Niye istemedin ben onu anlamadım.
Yatılı mı?
E tabii istersen yatılı da kalabilirsin.
Anne. Siz şunu alın. Eve girin, ben geliyorum. Hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Ali ben. Kerim Bey için çalışıyorum.
Yani niye geldiniz?
Kerim Bey herhangi bir şeye ihtiyacınız olursa çekinmeden arayabileceğinizi söyledi.
Aa öyle mi? Git o patronuna söyle. Bizim onun hiçbir şeyine ihtiyacımız yok.
Bakın acınızı anlıyorum. Ama mezarlık bunu konuşmak için uygun bir yer.
O zaman kendisi gelseydi. Böyle kapısının önünde çalışanları göndermeseydi buraya.
Ne diye gelmiş, niye azarladın?
Aman niye olacak? Kerim Bey tenezzül edip gelmemiş ama sağ olsun bir şeye ihtiyacınız var mı diye adamını yollamış.
Kızım o zaman niye adamı azarladın? Belki yardım etmek istiyorlar.
Adamlarından birini gönderip ihtiyacınız var mı diye 3-5 kuruş yardım yapmakla o Kerim Bey paçayı sıyıramaz, anladın mı? Sıyıramaz.
Alo. Kerim amca, kız bana biraz ters çıktı.
Sonuçta haklı. Babası benim yüzümden öldü.
Yani bana birazcık fırsatçılık ediyor gibi geldi. Hayır, Kerim Bey'in niye kendisi gelmedi diye şikayet etmesi bir enteresan.
Sanmıyorum Ali.
Bu arada yarın polise ifade vermemiz gerekiyor amca.
Biliyorum hastanede ayaküstü konuşmuştuk. İhalenin yapıldığı binanın etrafındaki bütün kameralar incelenecekmiş.
O Nazım serserisini kendi ellerimle bulup yakalayacağım amca. Onu yakalayıp da hesap sorma keyfini polise bırakamam.
Ali bana bak. Sakın bir delilik yapma. Bırak polis halletsin.
Sen merak etme amcacığım. Başıma bir iş gelmeyeceğini en iyi sen bilirsin. Ben şimdi şirkete gidiyorum. Bana bir ihtiyacın olursa ararsın.
Tamam evlat.
Ulan aşağılık Nazım serserisi. Seni de köpeklik ettiğim patronunu da bulmazsam benden şerefsizi yok.
Artık baban da yok. Cem de bizden nefret ediyor zaten. Ne yapacağız? Nasıl ayakta kalacağız? Nasıl geçineceğiz? Hiç düşünmüyor musun? Ne diye yardım eli uzatanları geri çeviriyorsun?
Of be anne ya. Babam daha bugün öldü. Sen neyin derdinde, neyin telaşındasın? Tabii ki o adam bize yardım edecek. Etmek zorunda. Ama her şeyin bir zamanı var. 2 kuruş versin diye ona yalakalık yaparsak 2 gün sonra da çekip gider. Anne, bizim önce seninle çözmemiz gereken başka bir problem var. O da Cem. Bütün bu olaylardan sonra beni Akif'le evlenmem için daha da zorlayacak. Zaten mezarlıkta da Akif dik dik suratıma bakıyordu. Ya şu an Kerim Bey'i falan düşünmenin sırası değil. Önce Cem'le ne yapacağımıza karar vermemiz gerek.
Ya sadece sorun Akif değil ki Nesrin. Mezarlığa gelirken Hanife teyzeyi gördüm. Ya kadının resmen gözü dönmüş ya. Daha babanın yeni öldüğünü bile umursamadan Cem'le konuşacağını söyledi.
Of be Allah'ım ya, of ya. Yani bir şey olsa da şu lanet olası mahalleden defolup gitsek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.